İsmin neydi senin? İboş. İboş kalk ayağa. Tamam. Gençler ne yapıyordun? Tamam mı?
Böyle mi dursam aşağıda mı? Haydi dans et durma, kimseyi çaktırma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır. İnsanlar gelince donur kalır.
Herkes kendi öğretmeninin yanına geçsin. Ne içinmiş?
Çünkü ağaçlar ormanı.
Ağaçlar ormana döner değil mi? Yeşil bir dünya için değil mi? Yeşil bir dünya için olabilir mi?
Evet.
Doğamızı sevdiğimiz için olabilir mi?
Olur.
Yok, bu bir limon ağacı arkadaşlar. Sizin şansınıza limon düştü. Tamam mı? Ne ağacıymış bu? Limon. Bunlar büyüyecek. 5E sınıfı. Bu ağacın ismi de 5E olsun. Tamam mı? Herkes bir avuç böyle içine atsın. Bir tane. Herkes atan çıksın, atan çıksın. Biraz böyle böyle dök, sonra üstüne toprağı atalım hadi.
Evet, ne ağacımızdı bizim?
Evet. Evet, sizin sınıfın bundan sonraki ağacın ismi neymiş? Herkes duydu. Sen ben üstten değil, alttan tutuyoruz.
Şöyle yapalım.
Kalan abi, arkadaşlar bu tarafa gelebilir. Tamam. Evet, evet. Onlar döksün döksün, bir şey olmaz. Dökün. Aferin. Dikildikten sonra onun daha iyi olması için hani biz şimdi susadığımızda su içiyoruz ya. Böylelikle can suyu
Alayalım, sıramızı sessizce bekleyelim.
Artık bu senin evde kil bardağın olacak. Tamam mı?
Adacığım git birazcık su.
Evet, koluna mı takacaksın? Aferin sana. Aferin sana. Sen de takacak mısın koluna? Gel bakalım. Tak bakalım.
Yakut Eren, Yunus, İsmail Ayaş.